Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoya hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır oynamadığımız oyun oynayacağız, Subway Surf. Haydi başlayalım. Arkadaşlar yeni güncellemesini kış. Zaten arkadaşlar kışa da çok yaklaştık. Ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar kırk beş aboneye yaklaştık. elli abone olunca arkadaşlar canlı yayın açacağım. O yüzden arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Subway Surf videosu çekeyim dedim. Mesaj gelmiş. Hadi arkadaşlar kırk kırk beş abone çok yaklaştık. kırk bir aboneyiz şu an. Video arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani şu anda arkadaşlar gayet iyi gidiyoruz zaten. Ya L'yi alacakken arkadaşlar sıyırdı. Öleceğim. Hayır, ne, ne, ne öleceğim. Yakalayacak beni. Benim arkadaşlar beynim gitmiş vallahi. Ne oldu arkadaşlar, ben orada ne yapayım ya? Hiçbir şey yapamazdım, yapamazdım ki arkadaşlar. Keşke şuradaki üstteki trene zıplasaydık. Haydi arkadaşlar yine oynayalım, devam. <sighs> Reklam. Reklam ben sevmedim. Bu ne ya? Nereye girdik ya? Durun arkadaşlar bir kıyafet alalım değil mi? Başlamadan önce bir kıyafet alalım. Bundan giydiğim ka- karakterini. Heh, şunları zaten ücretsiz veriyor. Şunu da al. Tamam. Tamam. Arkadaşlar heh. Şunu ücretsiz al, dur. Tamam. Haydi arkadaşlar başlayalım.
Burada arkadaşlar e, yakında arkadaşlar Clash Royale videoları gelecek. Önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuralar. Tamam. Tamam. Vallahi arkadaşlar şöyle üste kaydırdım. Zıp, zıplamadı, sonra yine kaydırdım, sonra zıpladım. Ben de şaşırdım vallahi. Arkadaşlar şu an e, çok iyiyiz. İdare ediyoruz şu an. Öleceğim, kaykay al. Vallahi arkadaşlar kaykay almasaydım işler zorlaşacaktı. Tamam. Şuralarda. Vallahi arkadaşlar hepsini almayı başardım. Tamam. Şurayı da al, şurayı da al. Hadi lan beş tane buz, yes. Siz sezon ödülü. beş yüz oldu mu? Ah. dört yüz altmış altı. beş yüz olduk. Oha çok güzel. Ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Güzeldi. Oh, vallahi arkadaşlar yeni güncelleme çok güzel. Hadi altı yüz oldum. Tamam, mesajı sildim. Ya oğlum. Reklam reklam ya. Ne yapayım arkadaşlar?
Sesi kapat.
Formalar farklı ama tutkusu hep aynı. Her rengin hikayesi Süper Lig'in isim sponsoru Trendyol'da bir arada. Peşin fiyatına üç taksitle takımının formaları seni bekliyor.
Bekliyoruz arkadaşlar. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi. Biraz ses açalım. Tamam, gayet iyi oldu şu an. O. Zaten arkadaşlar kaykayım var diye öyle, öyle yaptım. Ne diyor oğlum? <clears throat> Masayı kıracaktım az kalsın. Hadi hadi. Tamam, iyi gidiyoruz. Şurası sağa dön. Lan geliyor lan. Şey Noel Baba kıyafetini giymiş. Aa! Oh tam tam şeyim varmış. Ana, anahtarım olmasaydı arkadaşlar vallahi evi kıracaktım. Ama ya buralar arkadaşlar çok güzel değil mi? Baksana buzlu buzlu. Çok güzel. Bilerek yaptım zaten. Alın arkadaşlar. Yine arkadaşlar bilerek yapayım yok. Şimdi on, mal gibi öl öleceğim. Havalanmayayım. Neyse yapayım hadi. Allah'ım inşallah ölmem, amin. Tamam, ölmedim. Şuradan git.
Kaykay al. Bu, bu buralar çok tehlikeli. Tamam, beş yüz paramız var. Tam beş yüz. Şimdi beş yüz oldu. Güzel, yedi yüz elli üç. Bundan sekiz yüz yapayım. Ya sekiz yüz. Tam sekiz yüz. sekiz yüz beş. sekiz yüz on beş, sekiz yüz yirmi. sekiz yüz otuz. Ay yirmi dokuz. elli beş. Ama arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Ha, ölecektim valla. Kaç kaç kaç. Şuraya. Oh. Vallahi arkadaşlar nefesimi tuttum. Öleceğim diye. Yes, bin. Bin, bin yüz işte ya. Bin. Bin, bin iki yüz. Bin yüz. Eh, nefesimi tutuyorum. Oh. Oğlum ben nasıl vurdum oraya? Kaç kaç. Noel Baba beni kovalıyor. Nasıl zıpladım lan öyle? Yes, beş oldu. Şimdi on tane mi toplayacağız? Yok, hala beş.
Lan ölüyordum lan az kalsın. Güzel. Hadi bin yedi yüz yirmi dört. Ben orada ne yapayım oğlum? Oh, yine anahtarım varmış. Kaykay al. Şimdi havalara girelim. Hop. Hop hop. Havalara girdik. Hop. Uy, gördünüz mü? Hadi lan iki bin yapacağız arkadaşlar. Lan. Kaykayım da gitti. Tamam. Oh tamam. En azından arkadaşlar en anahtar aldık. Lan iki bin oldu. bin dokuz yüz şu an. yirmi dokuz ne alaka? Hadi. altmış bir. seksen. Oh, yes. iki bin bir. Oh, yine mıknatıs aldım. Ben şansı hep, hep arkadaşlar mıknatıs çıkıyor. Onun onun arkadaşlar ben orada ne yaptım lan? Vallahi arkadaşlar bir şey, bir aboneyi bir de like'ı e, atarsınız arkadaşlar vallahi. Görüyoruz arkadaşlar, en son ben orada ne yaptım? O neydi lan öyle? Vallahi arkadaşlar kafamı göre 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 sağ sol sağ sol sağ sol ya yaptım. Bir şekilde kurtuldum. Ben de dedim ki öldüm. Kurtuldum ama. Şansa bak. Onu E benim tank anahtarım. Hadi son kez. Son kez anahtar arkadaşlar. Çok kasıyor. Tamam, bir daha kasmaz. Kasmaz deyince ben. Lan yeter hadi lan. Oğlum ne oldu? Süper. Niye öyle oluyor? Tamam arkadaşlar, düzeldi. Hmm. Öyle bir sıyırdı ki. Neyse, kaykayım vardı ama. Hop, yine havalara girdim. Öldük ya. <laughs> Öldük arkadaşlar. Neyse, yeni yüksek var. dört bin dört yüz kırk dört bin sekiz yüz elli. Görev grubu. Devam et. Güzel. Başka ne çıktı? Anahtar. Evet arkadaşlar. Bu son hayır arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.